Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün adı neydi?
Bari.
İşte hapishaneden kaçış oynuyoruz. Adını unuttum.
Bari isim kurtarmasın.
Evet. Bu arada bir dakika. Şu yukarıdaki Albatrox yazan benim bina arkadaşım. Aynı zamanda sınıf arkadaşım.
Biliyorlar, önceki videoda da tanıttım.
Biliyorsunuz zaten. Önceki videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Kapıyı açalım. Hayır. Evet. Şuna basalım. Öldük.
Bundan sonra polisten kaçıyoruz. Gel.
Şunu alalım.
Osuruk var. Yalnız bu sinirlenince osuruyor.
Evet arkadaşlar. Gördü bizi. Polis geliyor.
Osuruyor bak hele şimdi.
Osturuyor ya. Ayıpsız arkadaşlar.
Aa, geliyor polis.
Lütfen o sahneyi izlemeyin. Ayıpsız o.
O sahneyi atlasınlar mı yani? Video çekiyorsan hepsini izleyecek.
Evet. Arkadaşlar. Ya. Ben hep böyle oluyorum ya bak.
<laughs>
Arkadaşlar sona kadar geliyorum. Ölüyorum.
Orası son değil ki.
Ya da düşüyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olabilir.
Bak gördünüz mü? Arkadaşım sal beni, sal sal. Ben suç işlemedim. Suç işledim, kaçıyorum şu an. Öyle dediğime bakmayın. Oyunda yani. Yalandan.
Yalnız YouTube'un görüntü
Lan oğlum niye ikide bir düşüyorum ben?
Ben ta neredeyim biliyor musun? İki parkur öndeyim bak. Üç olacak. Üç.
Arkadaşlar bir dakika.
Üç parkur öndeyim senden.
Ya nasıl zıplayamıyorum oraya abi? Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar sonunda geçtim.
Sen niye gittin yalnız?
Evet ben geçemedim, yalan olmasın. Arkadaşım geçti.
Ben üçüncüde.
Şurayı bak. Gaz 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 gaz. Ay aşağı düştük.
Aşağı düşeceğim zaten.
Ha.
Doğuhan bayağı ilerideyim ben senden yalnız.
O o o. Evet o beni bayağı bir geçti bu arada Çınar.
Tam merdivenlerdeyim. O da geçecek bir yer. Ay. Hırsız.
Bakın işte böyle oluyor.
Oluyor. Evet.
Arkadaşlar siz geçebiliyor musunuz? Siz kaç denemede geçtiniz? Bir yazar mısınız bana?
Hangisini, orayı mı?
Evet. Hiç oynadıysanız bunu kaç denemede geçtiniz?
Orası. Ben iki denemede falan geçtim.
Arkadaşlar ben bayağıdır oynamıyorum bu arada böyle parkur. O yüzden zorlanıyorum. Yoksa eskiden uçuyordum yani.
Eskiden de bir hafta olmadı. Değil mi? He?
Oy!
Orayı bilmiyorum ne olur.
Geldi arkadaşlar bak. Geliyor. Evet. Puh. Gel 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 gel. Puh.
Ben bayağı bir geçtim yalnız. Sen hala geçmedin.
Puh. Ya nasıl ya?
Doğan diyorum sana ben video çekerken ya.
Arkadaşlar bir dakika geçeceğim.
Oğlum oraya da geçemezsin ya.
Ha, puh.
Ben barikatı da geçemem.
Yürü git. Sinir oluyorum ya.
Geçemem. Geçmiş lan.
Gel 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 gel.
Ne korkuyor? Ne korkuyor?
Basamadım. Kafasındaki tavayla beni yakalıyor bak.
Görü görü.
Kafanda tavaya ben var ya. Pardon arkadaşlar. Şuradan bir gideyim de.
Allah Allah, hiç düşmediğim yere ben de düşüyorum.
Şimdi gelemez işte. Geliyor bak. Evet arkadaşlar. Sakin olun. Siz de sinirleniyorsunuz. Anlıyorum ben.
Ben anlıyorum.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni açtım ha bak. Bu sadece ikinci videom.
Bana inanmıyorsanız arkadaşıma sorun. Daha yeni açmadık mı?
Belki ben açtım senden sonra.
Evet, ben daha açmayı bilmiyorum. Yani o kadar söyleyeyim.
Mobizen açayım.
Arkadaşım öğretti bana da. Gidiyoruz. Bu arada arkadaşımız nerede? Bir tane bakalım. O arkadaşımız bayağı bir uzakta.
Bayağı derken.
Bayağı bir uzakta.
Aynen bayağı bayağı bir uzaktayım.
Şunu bir içelim. Huu.
Biraz yakınındasın ama.
Hop. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık.
İlk defa buraya geçtim.
Tık.
Ya da ikinci defa.
Ben buranın prosuydum. Bir dakika. Ben bir tane arkadaşıma geçirip, hatta yok. Bekleyin. Ben geçeceğim ben burayı.
Aa bu Doğuhan aşçıya geldim. Osuran aşçıya.
Olsun. <laughs> Neyse. Onu duymazdan gelin.
Osuruyor mu? Yalnız ben oyunu bitiriyorum. Mesela
Oğlum adam oyunu bitiriyor. Biz daha neredeyiz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Bizi arkada bırakıyor. Bir dakika, ben bir arkadaşıma geçirip geliyorum. Evet arkadaşlar, geçtim. Videoyu yayınlamayı unutmuştum. Çınar, buraya nasıl geçiyorduk ya?
merdiveni üste koyacağız.
Nasıl? Abi geçilmiyor ya. Abi bir tane geçer misin ya?
Bekle şu bir aşçıyı öldüreyim.
Arkadaşlar.
Oğlum yarısından çoğunu geçemedin lan.
Oğlum ben bayağıdır oynayamıyorum. Geçsen ölür müsün?
Oğlum bir de merdiveni koyup da mı çıkmayı bilmiyorsun? But.
Ben merdiveni koyuyorum.
Oo bayağı geridesin oğlum sen. Bundan sonraki parkur seni zorlar. Üsttekinden sonra.
Allah Allah.
Ya
Lan kafama indirdi lan.
Bir dakika arkadaşlar, geçeceğim. İnanıyorum ben kendime. Evet. Şuradan bir çıkalım. Bu arada arkadaşım, ben bu oyunu oynamıştım ama.
Ben çok oynadım.
Of. O.
Biri de ben arabayla falan geçtim asker arabasını.
Neyse arkadaşlar. Videomu muhtemelen beğenmişsinizdir. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.